Herkese merhabalar. İçten yanmalı motorların anatomisi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sırada silindirin içerisinde yaşanan olaylar, öncesi ve sonrası bütün kimyasal olaylardan bahsedeceğiz. Adeta motorun içindeki kimyaya yani atomlarına kadar ineceğiz. İçeriye ne kadar yakıt hava karışımı giriyor? Bu giren yakıt hava karışımının ne kadarı hidrojen, ne kadarı azot, ne kadarı karbon ve daha sonra bu yanmanın sonucunda egzoz gazında bulunan ne kadar karbon monoksit, karbondioksit, H2O ve gibi bütün detayların olduğu ve içten yanmalı motorların anatomisinin aslında göz bebeği olan kimyasal olaylardan bahsedeceğiz. O zaman videoya geçelim. Bu videoda sadece benzinli içten yanmalı motorları ele alacağız. Dolayısıyla referanslarımız ve bütün söylediğimiz cümleler benzinliğe ait. Aslında dizel motorlar 3 aşağı 5 yukarı aynı mantıkta kimyasal olayları içeriyor. Yalnız içeriye alınan benzinle motorinin karbon ve hidrojen değerleri farklı olduğu için birebir aynı diyemiyoruz. Bu anlatacak olduğum şeyler sadece benzinli içten yanmalı motorlara ait ve ilk olarak söylemek istediğim şey, içeriye alınan hava %100 oksijenden oluşmuyor. Hatta belki de birçoğunuz bunu ilk defa duyacaksınız. Hava dediğimiz şeyin içerisinde %100 oksijen yok. Bunun çok çılgın gelecek kulağa belki ama %78'i azot gazını oluşturuyor. Evet, solumuş olduğumuz havanın %78'i azot. Yani biz içeriye hava çektiğimizde, kendi bedenimize hava çektiğimizde içerisinde %78 oranında azotlu bir hava çekiyoruz. Ve bu havanın %21'i sadece oksijen, binde 4'ü karbondioksit ve geri kalan %0,5-0,6'lık bir kısımda, yani binde 6'lık bir kısımda diğer gazları oluşturuyor. Onları önemsemiyoruz. Bizim için önemli olan şey içeriye giren azot %78 ve oksijen değeri %21. Referansımız bu. Şimdi benzinin karbon değerine ve hidrojen değerine bakacak olursak C8H18 lisede, üniversitelerde eğitimini görürken öğretmenler böyle söylerler bize. C8H18 yani karbondan 8 tane molekül, hidrojenden 18 tane molekül benzini oluşturur. Ve tabi bu %100 benzinin böyle olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bu sayı değerleri aynı zamanda oktanı belirler ve her oktanda bu karbon ve hidrojen değerleri değişir. Şimdi bu yanma öncesi ince bir hazırlık var. Bu hazırlığın içeriye alınırken %21 oksijen, %78 azot ve C8H18 molekülü yani benzin molekülleri toplanarak silindirin içerisine gönderilir. Tabi bunun bir de miktarı var. Her ne kadar havanın moleküler değerini, benzinin moleküler değerine baksak da içeriye bir de bunun gram olarak girişi var. 14'te 1, 12, 13'te 1, 14'te 1 benzinin havaya oranı var. Yani 14 gram hava giriyorsa 1 gram da benzin girmesi gerekiyor. Oranımız bu şekilde.
Şimdi önce teoride biz mühendislerin yanmasını istediğimiz kütlece bir formül var. Bu da C8H18 artı 12,5, kütlece bahsediyorum bunu. 12,5 çarpı oksijen. Bu mükemmel yanmanın sonucunda ortaya çıkacak olan karbondioksit ve su buharı ortaya çıkıyor. Ama bu sadece mühendislerin istediği tam yanma denklemi. Gerçekte bu böyle mi? Tabii ki değil. Bu ideal senaryodur. Neden böyle? Çünkü biz dışarıya karbon monoksit gazının çıkmasını istemiyoruz. Azotoksit gazlarının çıkmasını istemiyoruz. Bütün mühendisler tam yanmanın sonucunda sadece karbondioksit. Neden? Çünkü ağaçlar karbondioksit alıp oksijeni verebiliyor. Yani bu temiz güzel bir yanma ve H2O yani su buharı çıkmasını bekliyoruz. Neden? Çünkü su buharının da karbondioksitin de çevremize hiçbir zararı olmadığını yüzyıllardır biliyoruz. Bu bizim istediğimiz, ancak gerçekte bu böyle gerçekleşmiyor. Nasıl? Bizim istediğimizin haricinde. Gerçekte gerçek yanma kusurludur. Neden kusurludur? Bir kere bir yanmayı milisaniyelere indirgiyor. Zaman kısıtlı. İstediğimiz şekilde sıkıştıramıyoruz. Hadi sıkıştırdık. Hava yakıt karışımını istediğimiz şekilde homojenize, yani tam karışım elde edemiyoruz. İster istemez havanın bazı yerlerinde yakıt kalmıyor ya da ister istemez bazı yerlerde yakıt fazla kalıyor. Yani silindirin içerisinde o milisaniyelerde gerçekleşen olaylarda bazı yerlerde aşırı fazla benzin varken bazı yerlerde benzin yok. Yani zengin karışım, fakir karışım, ideal karışım hepsi aynı anda olduğu için ideal karışım elde edemediğimiz için, milisaniyelerle yarıştığımız için, mükemmel yanma elde edemediğimiz için kusurlu yanma meydana gelir. Ve bunun neticesinde az önce bahsettiğim gibi karbon monoksit gazlar, azot oksitler, yanmamış hidrokarbonlar, yani hidrokarbon ortada var, hidrojen ve karbonlar yanıcı birer madde olduğu halde yanmıyorlar. Buna da zengin karışım diyoruz. Yani zengin olduğu için hidrokarbonlar yanmıyor. Yanmamış gazlar. Çıkan egzoz gazlarında bunlar meydana geliyor. Yani ölçümlerimizi ona göre değerlendiriyoruz. Ve çok az da kükürt yine bu denklemin içinde çıktı olarak bizim elimize geliyor. Ve tabii ki olmazsa olmazlarımız kurumlar, yani karbon partikülleri. Evet, gerçek bir yanma sonucunda istemediğimiz onlarca molekül egzozla beraber dışarı atılıyor ve motorun ömrünü de, performansını da, birçok özelliğini de az şekilde kullanmamıza, verimin düşmesine, performansın düşmesine sebep olan bu egzoz gazlarını şimdi tek tek inceleyelim. İşte bu videoyu EGR'ye bağlamamız gerekirse EGR'nin neden ortaya atıldığını çok iyi şekilde anlayacaksınız. Hani bu ortaya çıkan NOx'ler, karbonlar, hidrokarbonlar Bütün bunların bir oluşma nedeni var. İşte bu ortaya çıkan NOx gazlarının sebebi yüksek sıcaklık. Yüksek sıcaklık olduğu için NOx gazları oluşuyor. İşte biz de EGR'yi icat ettik. Neden? EGR yanmamış gazları tekrar silindirin içerisine gönderiyor. Yanma sıcaklığını düşürüyor ve dolayısıyla yanma sıcaklığı düştüğü için NOx gazı daha az ortaya çıkıyor. Bu egzoz gazları çıktıktan sonra sırasıyla o kadar çok şeyden geçerler ki, yani aslında bir egzoz gazı sadece çıktıktan sonra manifold ve egzoz yoluyla dışarı atılmaz. Ve bu ilk önce manifoldla beraber lambda sensörüne çarpar, yani karşılaşır. Daha sonra katalitik konvertörle buluşur. Katalitik konvertör burada yapmış olduğu şey, bazı yanmamış ama yanmasını istediğimiz, doğaya çıplak bir şekilde salmak istemediğimiz gazların yanmasını sağlıyor. Bu katalitik konvertör içerisinde bulunan deliklerden geçerek onları kızdırıyor. Yine egzoz gazı kendi sıcaklığıyla beraber onu kızdırıyor ve kızdırdıktan sonra yine içinden geçen gazlar, yanmamış gazlar yanıyor ve daha az emisyon oluşmasına sebep oluyor. Daha sonra hadi diyelim katalitik konvertörden çıktıktan sonra bazı gazlar yine yanmamış olsun. Bu sefer de partikül filtresiyle karşılaşıyor bu egzoz gazı. Ve bunun neticesinde ilk önce egzoz gazını ölçmüş olduğumuz lambda sensöründen geçerek katalitik konvertör ve ondan sonra partikül filtresi ve en sonunda ikinci bir lambda sensörüyle karşılaşıyor. Çünkü neden? İlk giren egzoz gazlarının içerisinde bulunan olaylarla çıktıktan sonraki olaylar aynı mı değil mi diye kıyaslamak için. Ve en nihayetinde en son bizim de gördüğümüz egzoz çıkışına kadar devam eder. Aslında bir egzoz gazının yolculuğu bile tek başına bir video konusu olabilir. Ben size burada hızlandırılmış şekilde bahsettim. Şimdi bu az önce bahsettiğim katalitik konvertörün detayına inecek olursak, katalitik konvertör içerisinde bulunan bazı platinler sayesinde çabuk kızan ve kızdığı için de gazlar yakan şeyler, bu içerisinde karbon monoksit ve oksijen gazı girerek karbondioksit oluşmasını sağlıyor. Yani aslında gazları yakamıyoruz. Yakamadığımız için en azından kimyasal bir tepkimeye sokalım. Yananlar yanıyor. Yanmayanları kimyasal bir tepkimeyle beraber birleştiriyoruz. Karbon monoksit gazıyla oksijen gazını birleştiriyoruz ve karbondioksit gazını ortaya çıkarıyoruz. Bu da doğaya daha faydalı, daha verimli hava akışı olmasını istediğimiz için böyle bir şey yapıyoruz. Ve diyelim ki hidrokarbonlar da istemiyoruz ve bunun içinde yine katalitik konvertörde gerçekleşen CXHY, yani CH yan yana gördüğümüzde bunun benzinin bir uzantısı olduğunu hatırlamamız lazım. Mesela C8H18, mesela C9H20 gibi. Burada yanmamış hidrokarbonları yakmaya çalışıyoruz. Katalitik konvertöre kadar gelmiş, yanmamış. İşte bu katalitik konvertörün içerisinde katalize olup yanıp yine çevreye sağlıklı gazlar çıkmasını sağlıyoruz. Hidrokarbonları yaktığımızda da dışarıya karbondioksitle su buharı çıkar. Bazen kışın arabanın egzozuna baktığınızda oradan aşağıya su aktığını En azından su buharını kesin görüyorsunuz da bazen o kadar çok soğuk oluyor hava ki oradan aşağıya su aktığını düşünüyorsunuz. Ve kendi kendinize diyorsunuz ki ben bu arabaya hava yakıt karışımı koyuyorum. Bu su nereden çıkıyor? İşte bu su yaz aylarında su buharı olduğu için görünmeyen, kış aylarında da yoğunlaştığı için, yoğuştuğu için gözle görülebilen su buharı ya da su diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde katalitik konvertörün içerisinde NOx gazlarını tabii ki EGR ile beraber bir şeyler yaptık ettik ama yetmiyor. Bir aşağıya doğru düşüyor ama tam düşmediği için katalitik konvertörün içerisinde NOx gazlarını en azından yakamıyoruz ama ayrıştırıyoruz ve doğaya serbest azot moleküllerini salıyoruz. Azot çevre için, hava için zararlı bir gaz değil. NOx gazı birleşince zararlı ama ayrışınca ortaya oksijen ve azot çıktığı için herhangi bir problem teşkil etmiyor. Yani katalizörün ardından büyük ölçüde karbon monoksitler azalır. NOx gazı neredeyse yok seviyelerine iner ve hidrokarbonlar da yine yakılarak ya da ayrıştırılarak neredeyse yok hükmüne geçiyor. Ama dediğimiz gibi egzoz gazında her zaman ve her zaman NOx gazları, hidrokarbonlar ya da karbon monoksitler muhakkak bulunuyor. Sadece bunu en aza indirmeye çalıştığımız için, bütün mühendisler bunu en aza indirmeye çalıştığı için bu çalışmalar ömür boyu devam edecek. Çünkü mükemmel bir yanma söz konusu ne yazık ki olmuyor. Olmadığı için de bu gazlara her zaman maruz kalacağız. Şimdi katalitik konvertörü yaptık. Ondan sonra partikül filtresinden geçirdik ve en nihayetinde yanmanın sonucunda egzozun tam çıkışından dışarıya atılan gazları, atılan molekülleri tek tek söyleyecek olursak karbondioksit gazı, su buharı az önce bahsettim. Çok az miktarda NOx, çok az miktarda karbon monoksit, çok az miktarda hidrokarbonlar kesinlikle dışarıya çıkar. İstediğiniz bütün egzoz emisyonlarını ölçün. Karbon monoksitten de, NOx gazlarından da, hidrokarbonlardan da %100 kurtulamazsınız. Yine içerisinde fazla gelen oksijen gazları. Şimdilik benim bu kimyasal olaylarda bahsetmek istediğim bunlardı. Yani silindirin içerisinde yakıt hava girdiği zaman bunların molekülleri yanmanın sonucunda çıktıktan sonra manifold, katalitik konvertör, partikül filtresi ve nihayetinde egzozun çıkışında yaşanan kimyasal olaylardan bahsetmek istedim. Umarım bu videoda bazı detayları atlamadan size sunmuşumdur. Bu kanalın büyümesini istiyorsanız ya da videoların devamını gelmesini istiyorsanız, hatta daha da önemlisi bana destek olmak istiyorsanız lütfen yorum yapın, beğenin ve kanala abone olun. Hoşça kalın.